Neyinim ben senin bakayım? Evlenme cüzdanımızda yazılı. Başka? <laughs> Canımsın. Büyük oğlunum aynı zamanda. Ömer benim kadar uğraştırmıyor seni. Dalgınsın. Hayır, aşığım! Güzel kokunu duyunca, başım da dönüyor üstelik. Hmm yaramazlık yok, hadi bakayım işine! Alo! Alo! Cevap verin lütfen! Alo! Sesimi beğenmedi gene! Son günlerde çok sıklaştı böyle telefonlar! Kim olabilir ki? Hı, belki de seni ellerinden aldığım hanımlar! Ben sana aitim! Üzüyor mu böyle şeyler seni? Asla! Ciddiye almıyorum çünkü. Geçenlerde bir imzasız mektup aldım. Bana ihanet ettiğini bildiriyordu. İnandın mı? Evet! Ama mektuba değil... ...Sana! Sevildiğini bilen kadınların huzuru içindeyim. Kimse bozamaz huzurunu yavrum! Seni uğrunda ölecek kadar çok seviyorum. Anne, şeker ver bana! Hmm. <laughs> <Evet>, Kıskandığı özür <laughs> Peki bir tanem, önce babanı yolcu edelim, sonra Oo, oh, Geç kaldım, Allah'a ısmarladık canım Oh hey, çantan, unuttum gene <laughs> Allah'a ısmarladık <laughs> merhaba! Ne demek oluyor bu? Ben de unuttun, emaneti getirdim! Anahtarını iade edeli çok oldu! Evini de seni de çoktan unuttum Lale! Ben unutmadım, unutamadım açıkçası! <laughs> Rahat bırak beni! Evime gönderdiğin imzasız mektuplar, cevapsız telefonlarla huzurumu kaçırdığın yetti artık! Başlangıçta onlar! Düşündüğüm başka usuller de var! Seni kaybetmek istemiyorum çünkü! Ya bana dönersin? Asla! Çıkar bunu aklından! Beni de! Son sözüm bu. Benim sözüm bitmedi. Yalnız sevgi değil gurur da karıştı aramızdaki hesaba. Mutlaka kardeşiceyiz Murat. Mutlaka. <laughs> Kim bilir ne kadar korkmuştur Ömer! Ben de korktum Murat! Deli gibi geldi üstüne doğru! Geçmiş olsun yavrum! Büyük bir kaza atlatmışsınız! Kaza değildi Murat! Kaza değil mi? Evet! Kasten geldi çocuğun üstüne doğru, fren bile yapmadı. Plaka numarasını alsaydın keşke! Göremedim ki! Ama arabayı kullanan bir kadındı. Kadın mı? Evet! Görsem tanıyamam belki ama sarışın bir kadındı. İçime ilk defa bir korku düştü. Cevapsız telefonlar, imzasız mektuplar. En iyisi unutmak. Bir kahve ister misin? Hayır, hayır. Dışarı çıkmam lazım. Bir iş randevum vardı. Söylememiştim bana. Ee, şimdi hatırladım. Çabuk dönerim Nermin. Nasıl yaparsın bırak bunu bana? köpek söyle! Ben bir şey Nasıl yaparsın bu alçaklığı? Söyle diyorum! Bırak! Söyle! Bırak! Demek bu! Söyle vicdansız! beni! Nasıl bunu! Nasıl bu kadar alçak olabilirsin? Öyle! Yapmıyorum artık! Sadece korkutmak istedim karınla çocuğun. Seni kaybetmek deli etmişti beni! Şimdi anladım bana dönmeyeceğini! Rahat bırakacağım seni! Herkes rahat bırakacak! bir tane. En uzun gecemiz bu. En acılı gecemiz. Belki de rüyaların en güzelini görüyorsun şu anda. Benim gördüklerim kabustu yavrum. Kahretti beni. Bir gelse baban. İzah etse. Anahtarının sesini bir duysam her zamanki gibi kapıda. Bir dönse. Aslanın yakını mısınız? Arkadaşlarıyız, Murat abi gariban babasıydı, hep kollardı bizler işte. Son karşılaşmamızda 15 beş şişe şarap ısmarlamıştı. Işte, yeter gamsız yapma, ağlatacaksın beni <laughs> Sevinmeniz lazım beyler. Daha kötüsü olabilirdi, hiç olmazsa gözlerini kurtardı. Ya yüzü nasıl doktor bey? Hı hı. İkinci bir müdahale gerektirecek tabii. Kaza nasıl olmuş? Hmm. Anlatmadı, gece yarısı bize geldi. İkimiz de korktuk, çok sinirliydi, deli gibiydi. Asabi bir şok geçiriyor. Yaptığım yine onu sakinleştirdi. Beklemenize lüzum yok. Yarına kadar uyanmaz çünkü. Hadi anneciğim, yatma vaktin geldi. Beklemek etmeyin baba! Çocuklar uyur, anneler bekler yavrum. Nerede baba? Bilmiyorum. Belki çok uzaklara gitmiştir. Beni öpme bir öpücük borcu olsun yavrum! Gelince söylerim, seni iki defa öper! Hadi, uyursan! Babayı isterim, babayı isterim ben! <laughs> babayı isterim! <laughs> babayı isterim! Geçmiş olsun delikanlı, ucuz atlattın sayılır. Benim için öyle değil. Yüzümle beraber hayatım da değişecek sanki. Ağzından yel alsın abi, kötü şeyler düşünme, ne alır? Heyecandan matiz oldum Allah'ım! sanki ayık gezdiği var da! Ha? Sen sustun kuşmaz. Ne oldu? Niye öyle yüzüme bakıyorsunuz? Şey abi, hiçbir şey yok. Yok işte bir şey. Bir ayna verin bana. Ayna verin <laughs> Doktor, bir ayna ver. Önce sakin ol delikanlı. Beterin beteri vardır sözünü. Çok severim ben. Ya biz de çok severiz doktor! Sever <laughs> tabii severiz. Ya. Hep severiz doktor. Ya. Biz severiz. <laughs> ben sevmem. Bir ayna verin bana. Ayna istiyorum. Eve gidelim abi. A ayna yokmuş burada abi. Sizler varsınız ama. Hepiniz şeytan görmüş gibisiniz. Gözlerinizden belli suratımın şekli. Görmek istiyorum ben de. Göreyim bir ayna verin bana. Bir ayna verin yüzümü görmek istiyorum. <laughs> Zaman haklı çıkardı beni. Hakikati gözlerinle gördün işte. Nasıl yapabildi bunu? Beni sevdiğini söylerken nasıl başka bir kadının kollarına gitti? Alışmış kudurmuştan beterdir kızım, bunu boşuna dememişler. Boşuna kendini feda et. Affetmeyeceğim onu. Gelse de, ayaklarıma kapansa da affetmeyeceğim. Bundan sonra yalnız oğlum için yaşayacağım. Artık ikimizin de yüzünü göremeyecek. Dinlemedin beni ne Genç kızlığın uçtu gitti elinden, üstelik bir de çocuk var şimdi başında. Pişman değilim baba, Hala seviyorum onu. Oğlumun babası o, Ömer'imin babası. Yavrum benim! Annecin kırılmış babana. Onu üzer miyim hiç? İstese canımı veririm Ne yapacağımı bilemiyorum.